Efendim şimdi Özbekistan gündemine bakacağız. T R T Taşkent muhabiri Şahruhbek Alimov karşımızda. Şahruhbek, Özbekistan notları için sözü sana bırakacağız. Duyabiliyor musun bizi?
Efendim, başlayayım mı? Tamam. üç Mayıs Dünya e, Basın Özgürlüğü Günü Özbekistan'da büyük coşkuyla kutlanıyor. Çünkü bugün ülkedeki e, tüm vilayetlerde ve ilçelerde gazeteciler için etkinlikler, törenler düzenleniyor ve ülkedeki en büyük tören de bugün düzenleniyor. Yani Altın Kalem Gazeteciler için Festival'ın teslim, ödül teslim töreni bugün gerçekleştiriliyor. Şu anda biz e, ödül teslim törenindeyiz. Gördüğünüz gibi bütün ülkedeki tüm gazeteciler vilayetlerden ve Taşkent şehrindeki tüm gazeteciler buraya gelerek bir, bir araya gelerek bir nevi bir e, gazetecilik düğünü gerçekleştiriliyor burada ve tüm meslektaşlar birbirleriyle karşı karşıya gelerek e, ülke ülkedeki ve meslekteki yeniliklere, yeni e, yeni gündemlere konuşuyorlar. Onun dışında dediğimiz gibi ülkedeki en büyük e, ödül ödülün teslim töreni bugün düzenleniyor. E, Altın Kalem adlı e, gazetecilik festivalinin birçok branşlarda ödül verdiğini söyleyelim. Ee, özellikle televizyon gazeteciliği, radyo ve internet ve basın gazeteciliği alanlarında e, gazeteciler e, bir yıllık çalışmalarını veriyorlar ve bu başvuru sonucunda e, hakemler heyeti tarafından değerlendiriliyorlar ve dediğimiz gibi birinci, ikinci, üçüncü, e, üçüncü sırada olmak üzere bir grup gazeteciler ödül e, sahibi oluyorlar. Onun dışında ülkedeki birçok ulusal ve uluslararası kuruluşlar da kendilerine özgü e, teşvik ödüllerini e, veriyorlar. Bunun da katılım sağlıyorlar. Özellikle Türkiye Cumhuriyeti Taşkent Büyükelçiliği de e, bu festivale sürekli katılım sağlıyor ve her sene e, Türkiye hakkında yazılan en iyi e, gazetecilik ürününü, medya ürünü e, ödül sahibi oluyor. Bu sene de e, birazdan başlayacak törende e, Türkiye Taşkent Büyükelçiliği'nin ödül sahiplerini e, göreceğiz ve belirlenecek. Dediğimiz gibi bugün e, gazeteciler için bir nevi bir mesleki düğün diyebiliriz ve ülkedeki tüm gazeteciler buraya gelerek e, üç Mayıs Dünya e, Basın Özgürlüğü Günü'nü burada kutlamış olacaklar. Ve birazdan tören başlıyor ve dediğimiz gibi bir grup gazeteciler e, ülkedeki meslekteki en büyük festivalin ödül sahibi olacaklar diyelim ve sözü e, tüm meslektaşlarımızı, gazetecilerimizi e, Dünya Basın Özgürlüğü Günü'yle kutlayarak sözü tekrar size bırakalım.
Evet, Şahruhbek Alimov, çok teşekkürler aktardığın bilgiler için. Biz de devam edelim.